Hocam konuşabildiniz mi?
Konuştum. Aferin Aslı. Söylediklerin doğru. Durumu pek iyi değil. Anksiyete konusunda haklısın. Alkol bağımlılığı da önemli bir sorun. Görsel ve işitsel halüsinasyonlardan da şüphe ediyorum. Bir süre klinikte yatsa iyi olur.
Ne dedi peki, yani kabul etti mi?
Ben o konuya hiç girmedim. Sadece durumunu anlamak için konuştum. Kliniğe yatarsa S S R I başlatırız. Alkol bağımlılığını da kontrol altına alırız. Bu senin benim zorlamamla olmaz Aslı. Tedaviyi kendinin istemesi lazım.
Ben bir şekilde onu ikna edeceğim.
Ben çok fazla zorlama derim.
Tamam, sağ olun hocam. Metin abi yapma ne olur ya. Ya bu gece de kal, yarın çıkarsın.
İyiyim Aslı'cığım, yok benim bir şeyim.
Nasıl bir şeyin yok?
Aslı kalamıyorum burada. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Eve gidip rahatlamam lazım.
İçmeye devam edeceksin değil mi?
Etmeyeceğim desem inanacak mısın?
Ya bırak da yardım edeyim sana ne olur.
Ya etme. Beni bırak. Kendi hayatına bak. Derslerine çalış. Okuluna git. Ne bileyim işte yap bir şeyler.
Bak ben senin neler yaşadığını biliyorum. Bırak yardım edeyim işte.
Aslı bilmiyorsun. Sen kardeşini kaybetmedin, sevgilini kaybettin. İkisi aynı şey değil.
Nasıl değil ya?
Sen devam ettin Aslı. Bir şekilde devam ettin. Ama ben hala oradayım. Her gece rüyamda Efe'yi görüyorum ben. Onun kokusuyla uyanıyorum. Ama açmıyorum gözümü. Açarsam göremeyeceğim onu, biliyorum çünkü. Sonra her gün tekrardan aynı şeyleri düşünmeye başlıyorum. Gönüllü plajdayız, ikizler var, telefon çalıyor. O telefonu açmasam... Açmayabilirim o telefonu. O telefonu açmasam belki her şey değişecek. Ekip arabasını arıyorum. Ekip arabasını aramasam belki o trafiğin yanından geçip gideceksiniz. Hiçbir şey olmayacak. Bir dakika ya. Bir dakika. Evlenecektiniz ya. Sonra kestirmeden gideyim diyorum, önlerine çıkarım. O lanet virajda önünüzü kesmesem... O uçuruma gitmeyeceksiniz, düşmeyeceksiniz o uçurumdan. Hepsi benim yüzümden oldu. Benim yüzümden gitti Efe. Kurtarırım sandım.
Kaçarsa daha kötü olur dedim ama keşke bıraksaydım da kaçsaydı ya. Ben üç yıldır her Allah'ın günü bunları düşünüyorum. Her gözümü kapattığımda Efe'yi görüyorum. Bana diyor ki abi beni niye bırakmadın diyor ya. Abi beni niye öldürdün diyor.
Eğer her gece yattığında büyülü düşler sana benden bahsediyorsa,
Efe?
Buyurun benim.
Aferin ya. Ya kaç gündür seni çok merak ettim. İyi misin?
çünkü ben
İyiyim iyiyim merak etme. Ee, Aslı sen neredesin?
Ben Urla'dayım.
Neredesin?
ben ki sevmekten hiç usanmam.
Buradayım.
Ben ki sevmekten hiç usanmam.
Aslı yemek hazır kızım.
Tamam geliyorum anne.
Kızım. Yapma güzel kızım. Geçmedi mi hala? Bitmedi mi?
Metin abi ikna etmeye çalışıyorum. Sen iyi değilsin diyorum. Tedavi olman lazım. Bırak da sana yardım edelim.
Benim ne farkım var ondan ha? Ne farkım var? Şu halime bak ya. Üç yıl önce ölmüş bir adamın tişörtünü saklıyorum hala.